Alper Bey, fabrikayı başka zaman gezsek olur mu?
Tabii.
Hala halden anlayan birileri var demek.
Ben orada dururken elin adamından
Adamı mı? Sen sevdiklerini böyle tek kalemle silip atar mısın hep?
Benim sevgimi anlamaya senin kalbin yetmez. Kalbimde yeri olanlarla kendini bir tutma.
Halil Fırat, benden aldıklarını geri verme zamanı.
Sen burada kalıyorsun.
O da gelecek, hep beraber kutlayacağız.
Benim orada yerim yok.
Var.
Seni de çağırdı, öyle mi? Yani.
Dur, ben alayım.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.